Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da haftanın kapanış mücadelesinde Sevilla ile Mallorca karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sevilla, ligin zayıf ekiplerinden Mallorca'yı ağırlıyor. Ev sahibi Sevilla çok kötü bir sezon geçiriyor ve hedeflerinin çok uzağında. Deplasman ekibi Mallorca ise kadro olarak da zayıf bir ekip ve oyun olarak geçen senenin uzağında. Ev sahibi Sevilla'nın bu maçı kazanıp ateş hattı ile arasına bir mesafe koyacağını ve Mallorca'yı aşağıda tutacağını düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal, tahmin M S bir oran bir nokta yetmiş altı.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.